İyi tatiller.
Elif Ayla. Al bakalım. Şekerini de al. Berat. Gel oğlum.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı son gününe geldik. Bugün Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesinde Karacasu Konteyner Kent'te karne heyecanını yaşamaktayız, coşkuyla yaşamaktayız. Toplam ilkokul kademesinde dört yüz seksen öğrenci var. Ortaokul kademesinde iki yüz yetmiş beş öğrencisi var. Ee, özel eğitim sınıflarımız mevcut, ana sınıfı mevcut, e, sınıflarımız mevcut. Ana sınıfında toplam doksan iki, yani e, ilkokul, ortaokul, e, özel eğitim sınıfları e, ve ana sınıfları olarak e, yedi yüz seksen beş öğrenciye eğitim öğretimi hizmeti yapmaktayız. Seneye e, okulumuz devam edecek. E, konteyner kentte burada kalanlar e, devam ettiği sürece eğitim öğretim hizmeti yapmaya devam etmekteyiz.
Karnem inşallah iyi çıkar.
Bak bakalım hepsi nasılmış karnene.
Evet. Güzel mi?
O yemek verdiniz, yani bir sürü ders çalıştık. O yüzden yani inşallah karnem iyi çıkar.
Söylüyorsunuz.